Evde kahve yaparken dikkat edeceğimiz hususlar, eğer imkanımız varsa kendimize küçük el değirmeni alıp saklayacağımız kahvemizi çekirdek olarak muhafaza edip pişireceğimiz zaman el değirmenimizde içeceğimiz kadar taze öğütmek daha makbuldür. Ha yoksa el değirmenimiz böyle kilitli poşetlerde çekilmiş kahveyi sakladığımızda ömrü daha uzun oluyor. Genellikle bir fincan Türk kahvesi için 70 ml su kullanıyoruz. 70 ml su için yaklaşık 7 gram Türk kahvesi kullanıyoruz. 7 gram Türk kahvesi de yaklaşık 3 çay kaşığına tekabül ediyor. Kahvemizi attıktan sonra ocağımıza koyuyoruz. Kahvemiz kaynamadan önce metal kaşık yerine tahta kaşık ya da bambu çubuklar kullanıyoruz. Kahvemizi sadece 6-7 tur karıştırdıktan sonra hiçbir şekilde müdahale etmiyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynaması yaklaşık 3 dakika sürüyor. Metal kaşık kahveye değdiği zaman, suya değdiği zaman tadını bozuyor. Ya da kahveyi daha çok karıştırdığımız zaman köpüğünü öldürüyor. Kahve kaynamaya başladıkça zaten kendi kendine içeride o kahveyi emiyor. Yüzeyde kalsa bile. Bunu beklerken şöyle bir tabir var. Bir acı kahveni içerim diye bir deyim var. Bu da şuradan geliyor. Kahve ne kadar harlı, ne kadar yüksek ateşte pişerse içindeki moleküller o kadar çabuk çözünüyor, o kadar çabuk patlıyor. Bu da kahveyi acılaştırıyor. Aksine kahve ne kadar kısık ateşte, ne kadar yavaş pişerse kahve o zaman daha hoş, daha yumuşak içimli oluyor. O yüzden eskiden tabirle bir acı kahveni içmeye geldim. Hani kahveyi bir an önce hızlı harlı ateşte pişir de içip gideceğim deyimi de oradan geliyor. Kahveyi de ne kadar çok karıştırırsanız köpüğünü o kadar yersiniz. Kahveyi sadece 6-7 tur karıştırdıktan sonra bırakırsak eğer köpüklü olarak değil de daha çok kaymaksı bir köpük oluşacaktır fincanın, kahvenin yüzeyinde. Dolayısıyla bizim şu an yaptığımız daha çok kaymaklı Türk kahvesi. Bu manda batmaz, karınca batmaz diye tabir ettikleri bir kahve köpüğü. Evde kendinize daha başka kahveler yapmak isterseniz biz şöyle bir şey hazırladık. Lavanta. Bu da French press. Bunlara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ne yapıyoruz? Lavanta çayını sıcak suda French press'te demliyoruz.
Bitki çayı içecekmişiz gibi ama bitki çayı içmiyoruz. Daha sonra demlediğimiz lavanta çayını soğumaya bırakıyoruz. Lavanta çayı soğuyor. Daha sonra filtresini aşağı indirdiğimizde soğumuş lavanta çayını biraz önce kahveye eklediğimiz su yerine soğuttuğumuz lavanta çayının suyundan kahveyi yapıyoruz. Bu da ne oluyor? Su yerine lavanta çayı kullandığımızdan şurup ya da vesaire başka bir şeyler yerine evde doğal, tamamen doğal bir şekilde aromalı Türk kahvesi elde ediyoruz. Lavantalı Türk kahvesinin içimi oldukça ferah. Biz lavanta çayını kullandık, tercih ettik. Fakat siz evde hangi bitki çaylarını, mesela güldür, papatyadır, efendime söyleyeyim, ada çayıdır, yeşil çaydır, hangisini denemek isterseniz bütün bitki çaylarından bu aromalı Türk kahvelerini yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Kahvemiz köpürdü. Kahve genelde tek seferde köpürdüğünde almayız. 3 taşım olur. İlk önce cezvede bir taşma geldiğinde ocaktan çekeriz. Sonrasında tekrar ocağa yaklaştırırız. Kahve tekrar taşacak gibi olur. Tekrar çekeriz. Sonra üçüncü taşımı da yaptıktan sonra kahve tekrar köpüreceğinde tamamen hepsini fincana koyarız. Topraklarımızda yetişmeyen fakat bütün dünyanın Türk kahvesi olarak tanıdığı enfes Türk kahvemizi hazırladık. Şimdi afiyetle yudumluyoruz. Hepinize afiyet olsun.